Merhabalar kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız ben de hamdolsun iyiyim. Hazırlandım. Biraz sonra fizik tedavi randevum var. Fizik tedaviye gideceğim. Size bir video başlatayım dedim. Bahçemden, evimin bahçesinden. Sabahtan kalktım. Kahvaltımı yaptım. Sonra işte bulaşıklarım vardı. Onları topladım. Makineyi boşalttım. Evi süpürdüm, topladım. Bir makine çamaşırım vardı. Onları yıkadım. Şimdi de hazırlandım. Fizik tedaviye gideceğim işte. Öyle saatimin gelmesini bekliyorum. Dedim bir video başlatayım sizlerle. Akşama da ıspanak almıştım. Onu yapacağım. Onu pişireceğim akşam yemeği olarak. Yanına da bilmiyorum ne yaparım. Bir şey daha ek. Size bir şey anlatmak istiyorum. Ben fizik tedaviye gittiğim yerde bir tane cihaz var. Böyle vücudunun kaç yaşında olduğunu falan ölçüyor işte. Bacaklarımın 80 yaşında, kollarımın 80 yaşında olduğunu çıkarttılar. Yani çok üzücü. Maalesef yani hareket etmediğim için herhalde büyük ihtimal diyorum ben. Spor yapmam gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi müstakil bir evde kalıyoruz. Evin temizliği, çamaşırı, yemeği, her şey bana bakıyor tabii ki haliyle. Ama demek ki bu yetmiyor. Spor yapmam gerekiyor. Yani kondisyon desen zaten hiç yok. Yani evde hareket etmekle demek ki yetmiyor yani. Daha fazlası gerekiyor. <clears throat> Ben zaten farkına varmıştım bacaklarımın hiç gücünün olmadığına. Ama tabii ki neden olduğunu bilmediğimiz için fazla da üstüne düşmemiştim yani açıkçası. Yani bugün hava da güneşli ama çok soğuk ya. Bilmiyorum. Ben de size böyle dışarıdan açayım dedim. Güneşe aldandım gibi oldu.
Biraz sonra işte dışarı çıkacağım. Yürüyerek gideceğim gene. Çünkü yürümem gerekiyor. Hareket etmem gerekiyor. Bilmiyorum nasıl düzelteceğim. Nasıl toplayacağım kendime. Zaman gerekiyor tabii ki. Ama bir şekilde hem kilo vermem gerekiyor hem de biraz kondisyon, biraz spor yapmam gerekiyor açıkçası. Bugün biraz sohbetli bir video olacak. <clears throat> Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Aşağı yukarı 32 senedir İsviçre'de yaşıyorum ben. 14 yaşında geldim. 47 yaşındayım. Aşağı yukarı 22 sene çalıştım. Çalışmışlığım var. Nerede çalıştım diye sorarsanız ilk 2 senesine bir tane aile firması vardı. Böyle dikiş işleri, işte kaynak, şveyze falan yapıyordu. Öyle bir yerde çalıştım. Sonra ekmek fabrikasına girdim, Yova. Aşağı yukarı bir 18 sene falan orada çalıştım. Yani 18 seneden birazcık fazla işte. Yani toplam bir 22 sene. Çünkü nereden biliyorum derseniz Türkiye'de bu erken emeklilik olayında ben şeyden AFA'dan şeyimi istedim. Çalışmışlık senemi istedim. Orada işte kağıt gönderdiler. Orada 22 sene çalışmışlığım var. Yani EYT'di galiba. EYT'den faydalanmak için. Ama başvurdum. Burada konsolosluğa gittim. Bir de bayağı bir zaman ayırdım. Sonra o konsolosluktan başvurum yapıldı. Sonra işte gönderdik. Sigorta kabul etti. Sonra kağıt geldi. İyi ki izne gitmişiz. İyi ki tekrar sigortaya gitmişiz. Eğer o parayı yatırmış olsaydım ben aşağı yukarı 1 milyon 1 milyon 200 TL'ydi. Eğer o parayı yatırmış olsaydım yaşımı beklemem gerekiyordu. Yani eğer 2 milyon kusurda yatırırsam hemen emekli olma gibi bir şansım vardı. Yani tam detay şu an hatırlamıyorum fazla da. İsterseniz bir ara böyle bir detaylı anlatırım. Yani oradan biliyorum işte 22 sene çalışmışlığım olduğunu. 3 tane çocuğum var. Allah'a emanet.
Yani neredeyse ömrüm İsviçre'de geçti. Gurbet hiç kolay değil. Dışı başkasını yakar, içi bizi yakar. Öyle bir yer. Gerçekten hani böyle nasıl desem size, çok güzel bir ülke. Yani bunu söylemem gerekiyor. Kaliteli bir ülke ama gurbet kendi memleketimiz gibi değil. İlla ki insanın kendi memleketi diyorum ben. Türkiye'm diyorum. Gönül ister ki inşallah bir gün dönmeyi nasip eder. Her şey nasip kısmet çünkü. Ee, tabii ki çocuklarımız var. Daha evlenmediler. Üçü de bekar. İkisi normal çalışıyor. Ufaklığım meslek yapıyor ileride. Onların tabii ki seçimlerine göre her şey değişecek. Yani ben isterim ki illaki bir tanesi benimle Türkiye'ye eğer dönecek olursam gelsin derim. Çünkü bizim de sonuçta yaşlılığımız var. Yaşlanıyoruz, yaşlanacağız. E, Türkiye'de kimi kimsemiz yok. Eğer hastalanırsak ya da herhangi bir şey olursa bize kim bakar? Ondan sonra hastaneye kim götürür? Yani insan her şeyi düşünüyor tabii ki. Düşünmek zorundayız. En azından burada hastanede kaldığında bir refakatçin olmuyor. Refakatçi sorunun olmuyor. Yani avantajları var, dezavantajları var. Zor ya. Gerçekten çok zor. Karar vermek çok zor. Yani Türkiye'dekileriyle konuştuğumuzda onlar buraya gelmek istiyor. Bilmiyorum. Ya işte kimi kimsem yok derken tabii ki eşimin <clears throat> ailesi var. Benim de işte teyzem, teyzemin kızı falan var. İlla ki yani akrabalarımız var ama tabii ki insanın kendi evladının olması ya da ne bileyim işte. Olur mu ya? Başkasına yük olunmaz ya. Bilmiyorum, ben öyleyim. Hiç kimseye yük olmak istemem. Allah da düşürmesin. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Çok zor bir şey. Yani ben tek duam var zaten. Eğer yaşlılığımda yani Allah evlatlarıma bile muhtaç etmesin. Üç gün yatak, dördüncüsü günü toprak diye duamdır.
Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Böyle birbirimize bol bol dualar edelim. Çünkü müminin mümine ettiği duadan güzeli yoktur diye düşünüyorum. Yani Allah'ım herkesin gönlüne göre versin diyorum. Herkes istediğini yaşasın, istediğini görsün, istediğini alsın. Rabbim kötü hastalıklardan korusun, kötülüklerden korusun, evlatlarımızı kötü yollardan korusun. Öyle hep karşımıza iyi, dürüst, düzgün insanlar çıksın diyorum ben. Yani dualarda buluşalım diyorum. Yarın fazla bir işim yok. Yani fazla bir işim yok derken dışarı çıkmayacağım büyük ihtimal. <clears throat> Özür dilerim. Yani planım inşallah tabii ki sağlığım da el verirse güzel bir temizlik videosu çekmeyi düşünüyorum. Sizlerle de paylaşmayı düşünüyorum. Hatta bizim odamızda ebeveyn banyosu var. Şöyle güzel bir banyo temizliği, güzel bir banyo videosu foşur foşur gelsin ister misiniz? Yarın planlıyorum bakalım. Rabbim izin verirse yaparız beraber. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Rica ediyorum. Çünkü büyüyelim. Hep beraber bir yere taşıyalım. Bugün böyle sohbetli bir video oldu. Bence iyi de oldu. Arada böyle yapmak gerekiyor bence. Yavaş yavaş tabii ki beni tanıyın isterim. Yani bir şey aldığımızda böyle fikir alışverişi de yapabiliriz. Bir şeyler yapmak istediğimizde, almak istediğimizde ya da bilmediğimiz şeyleri birbirimizle paylaşabiliriz. Sizler bana yazabilirsiniz yorumlarda. Öyle inşallah güzel bir aile oluruz. İnşallah güzel bir şekilde büyürüz. Emeklerimizin karşılığını alırız. Umut ediyorum. Ben işte YouTube ailesinde aşağı yukarı bir senedir varım ama böyle düzenli video atmadığım için çok da büyüyemedim. O yüzden beğenilen videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Ne yapıyorsun annem?